Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Bugün video biraz geç saate kaldı. Çünkü iş anlamında yoğun bir gün geçirdim arkadaşlar. Eve daha yeni girebildim. Şimdi de gelir gelmez direkt bilgisayarın başına geçmiş bulunuyorum. Şimdi arkadaşlar gene elimden geldiğince size karşı net bir video çekmeye çalışacağım. Kendim ne yapıyorum ondan bahsedeceğim. Gene Bitcoin, altcoin ve dominanslara değinip videoyu bitirmeyi planlıyorum. Şimdi arkadaşlar biz dünkü mumu gördüğünüz gibi kırmızı kapattık. Burada kırmızı kapatmamızla birlikte gördüğünüz gibi günlük bazda negatif yönde bir uyumsuzluğumuz oluştu. Ya bunun etkisiyle arkadaşlar geri çekilmeler görsek de gene de boğada olduğumuz için bu geri çekilmeler alım olarak değerlendiriliyor. Yani insanlar genel olarak geri çekilmeleri satın aldıkları için çok bir geri çekilmeye şahit olmadık. Şimdi burada piyasaya hiç girmemiş adam varsa, ben yeni gireceğim, Bitcoin alayım mı almayayım mı diye kafasında soru işareti olan arkadaşlar varsa onlar için arkadaşlar benim en güzel önerim şu şekilde. Bakın gördüğümüz en yüksek seviye bizim 9000, 19.700, 19.800 noktası. Şurada gördüğünüz mumun tepe noktası. Buranın üstünde arkadaşlar bir kapanış görmeden bence Bitcoin'e girmek mantıklı değil. Ki zaten benim gözümde bildiğiniz gibi arkadaşlar ben elimdeki Bitcoin'leri sattım. Yani bu saatten sonra ben kimseye arkadaşlar Bitcoin önermiyorum açıkçası. Yani 10.000 dolarlardayken vesaire falan öneriyordum. Kendim de alıyordum zaten. Ama şu anda 10.000 dolardan gelmişiz 20.000 dolar seviyesine. Yani artık bu saatten sonra Bitcoin nereye gidecek? Yani 30.000 dolarlara gitse bile %50'lik bir potansiyel kardan bahsediyoruz. Bu çok yüksek bir potansiyel değil benim gözümde. Altcoin'lerin potansiyeli çok daha yüksek. Yani Bitcoin adına şunları söyleyeyim arkadaşlar. Ben kendim elimdeki Bitcoin'leri çıktım. Altcoin'lere geçtim tam anlamıyla ve elimdeki altcoin'leri tutmaya devam ediyorum. Satmıyorum öncelikle. Zaten bunu sizlere daha önce de söylemiştim. Çok fazla arkadaşlar ben böyle kısa vadeli trade'lere girmiyorum. Belli başlı hedeflerim var. Bunları beklemekteyim. İlle ben Bitcoin alacağım diyen arkadaşlar varsa da benim gözümde arkadaşlar burada gördüğümüz en yüksek tepe olan 19.600-19.700 dolar bandının üstünde bir kapanış gördüğümüz zaman tekrardan zaten Bitcoin hızlı bir şekilde kendisini 20.000 dolarların üstüne atacaktır. Yani onu gördükten sonra Bitcoin'e girmenin daha mantıklı olduğunu düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar bunu daha önce de söylemiştim sizlere. Benim şu anda beklentim biraz yatay bir seyir. En azından bulut noktasına kadar yatay bir seyir bekliyorum Bitcoin'den.
Ve bu yatay seyir esnasında da altcoin'lerde arkadaşlar ikinci bir dalgaya şahit olabiliriz. Dediğim gibi altcoin'ler arkadaşlar Bitcoin'in yapacağı sert hareketlerden illaki etkilenecektir. Ama Bitcoin yataya bağladığı zaman dominansta da geri çekilme görmemizle birlikte altcoin'lerde ikinci bir rally'e şahit olabiliriz. Zira baktığımız zaman da yani dünkü videonun yorum kısmında da belirtmiştim sizlere. Altcoin'ler arkadaşlar şu anda bence oldukça ucuz noktalardalar. Fiyatlarını ben çok ucuz buluyorum. Ve Bitcoin tutmaktansa altcoin tutmak benim gözüme daha mantıklı arkadaşlar ve ben şu anda öyle yapıyorum. Yani Bitcoin'den hatırlarsanız bundan bir yaklaşık 6-7 video önce çıktığımı söylemiştim sizlere. Şu anda tam anlamıyla altcoin'i duruyorum. Neden derseniz de haftalık bazda yatıyor. Yani haftalık bazda baktığım zaman Bitcoin zaten gördüğü en yüksek seviyelere ulaşmış durumda. 2017'deki rally'deki gördüğü seviyelerle aynı seviyelerde arkadaşlar şu anda. Ama bakın Ethereum'a bakıyorum, çok daha gerisinde. Yani XRP'ye bakıyorum, çok daha gerisinde. Yani Litecoin olsun, NEO olsun. Neo'ya baktığımız zaman görüyorsunuz arkadaşlar, yani daha önce 200 dolarları görmüş. Şu anda 18 dolar. Ya potansiyelleri siz düşünün. O yüzden arkadaşlar benim gözümde şu anda altcoin'ler daha mantıklı geliyor. Bitcoin'e dediğim gibi ben kendim çıkmış bulunuyorum. Kendim yapmadığım bir şeyi de zaten size önermiyorum. Ama illa ben alacağım diyen arkadaşlar varsa da gördüğümüz en yüksek seviyenin üstünde bir kapanış beklesinler. O saatten sonra zaten alımlar hızlanacaktır. Zaten o olay gerçekleştikten sonra da yukarı doğru sert hareketlere şahit oluruz arkadaşlar. Dediğim gibi şu an için beklentim Bitcoin adına bir yatay seyir. Yatay seyir de buradaki bulut noktasına kadar bulut seviyemiz de arkadaşlar bizim için bildiğiniz gibi ortalama fiyatımızı temsil ediyor. Zaten biz uyumsuzluk yakaladıktan sonra buluta kadar bir geri çekilme bekliyoruz. Bu buluta kadar geri çekilme de arkadaşlar ya sert biçimde oluyor. Yani böyle gelip direkt buradan değiyoruz. Ya da buralarda bir yatay yapıp şu noktalarda buluta değip yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Bunu daha önce zaten bu olaya birçok kez şahit olduk. Dediğim gibi ben uzun vadeli hedeflerimi değiştirmedim. Uzun vadeli hedeflerim hala devam etmekte. Ayrıyeten gözüme çarpan bir saatlikteki uyumsuzluklar var arkadaşlar. Zira şurada bakın iki tane düşen dip görüyorsunuz. Ama RSI'da burada sanki çok fazla düşme yok gibi eşit dip gözüme çarptı. Bu Neo'da biraz daha net gözüküyor. Neo'ya baktığım zaman arkadaşlar bakın şu noktada çok net biçimde eşit dipler mevcut. 4 defa deneme yapıyor ama hemen buradan alıcısını bulmuş durumda. Yani çok fazla 17,5 doların altına indirmiyorlar. Hemen topluyorlar arkadaşlar. Buradaki gördüğünüz dipleri görüyorsunuz. RSI'ye baktığım zaman da şuradaki yükselmeyi gözüme çarpıyor arkadaşlar. Bu bildiğiniz gibi bizim sistemimizde pozitif yönde bir uyumsuzluk anlamına geliyor. Yani en net bu Neo'da gözüme çarptı arkadaşlar. Bitcoin'de de var. Genel olarak baktığımız zaman şurada Neo kadar net olmasa da Bitcoin'de de mevcut. Ethereum'a baktığımız zaman da Ethereum'da çok net gözükmüyor.
Mesela diğer altcoin'lere de bakalım. Şurada EOS'a bakalım mesela. EOS'a baktığımız zaman da arkadaşlar benzer oluşum var. Bakın burada eşit dipler mevcut. RSI'da şu noktadaki yükselmeyi görüyorsunuz. Mesela XTZ'ye de bir göz gezdirdiğimiz zaman arkadaşlar genel olarak bakın şu noktalarda RSI'ye oranla bir miktar uyumsuzluk olduğu gözüme çarpıyor. Ayrıyeten arkadaşlar dominansa da bakacak olursak mesela haftalık bazda dominansa bakalım. Yani haftalık bazda dediğim gibi dostlar şuradaki uyumsuzluktan sonra buluta kadar yükseliş geldi. Buluttan sonra artık yönünü aşağıya doğru çevirdi. Buradaki şu RSI göstergesine de baktığımız zaman ya haftalık bazda uzun vadede diyeyim sizlere dominansın yönü aşağı gözüküyor arkadaşlar. O yüzden uzun vadede altcoin'ler adına al sinyalleri devam ediyor. Ya Bitcoin'in sert hareketinden illaki etkilenirler. Böyle etkilenmeme şansları zaten yok ama arkadaşlar böyle bir olay gerçekleşse bile kendilerini çok hızlı toparlayacaklarını düşünüyorum açıkçası. Yani geri çekilmeler bu piyasada arkadaşlar şu anki boğa piyasasında benim gözümde alım fırsatıdır. Hala aynısını düşünüyorum. Bitcoin adına düşüncelerimde dediğim gibi ben olsam şu anda Bitcoin almam arkadaşlar. Bitcoin nerede alınabilir? Bakın ilk destek noktası 17.000 dolar bandı. Şuradaki ikili tepenin boyun kısmı arkadaşlar. Aynı zamanda bulutun üst noktasına denk geliyor. Onun altında da alım yapılacak bir diğer noktada bakın şurası, yani buradaki boyun kısmı kırıldığı zaman gelecek baş miktarı kadar geri çekilme. Ona da koyduğumuz zaman zaten bulutun alt noktasına denk geliyor. Orası da 15.000 dolar arkadaşlar. Bu seviyeler gelmeden bence Bitcoin çok bir potansiyeli olduğunu düşünmüyorum artık. Yani burada 19.800'ün üstünde bir kapanış bizi illaki yukarıları taşır. Yani nereye gidebiliriz derseniz de şöyle söyleyeyim sizlere. 22.000, 24.000 hatta 28.000 dolara kadar uzanabilir arkadaşlar bu hareket. Ki ama hadi 28.000 dolara gitsin. Baktığımız zaman yani şu anda 20.000 dolarda zaten. 28.000 dolara gitse ortalama %40'lık bir kardan bahsediyoruz. Dediğim gibi benim gözümde altcoin'lerin potansiyeli çok daha yüksek arkadaşlar. Yani bir Neo'ya baktığımız zaman dediğim gibi en güzel gözümde NEO haftalık bazda. Baktığım zaman gördüğü en yüksek seviye 200 dolar. Şu anda fiyatlanıyor 18 dolar arkadaşlar. Yani karları siz kıyaslayın. O yüzden Bitcoin'i önermiyorum. Ama günlük bazda 17.000 dolarla 15.000 dolar arkadaşlar gelirse kısa vadeli bir alım yapılabilir. Çünkü buralar ciddi manada destek olarak çalışacak noktalar. Altcoin'ler adına da düşüncelerimi açık bir şekilde söylediğimi düşünüyorum arkadaşlar. Bir saatlik bazda gözüme çarpan pozitif yönde uyumsuzluk var. Özellikle Neo'da, XTZ'de ve EOS'ta arkadaşlar bu gözüme çarpıyor dediğim gibi. Bunlar bizi bir miktar yukarıya taşıyabilir. Bakın şu noktalarda yani EOS'ta olsun, XTZ'de olsun çok net biçimde gözüme çarpıyor.
Onun dışında dominansa baktığım zaman altcoin'leri ilgilendiren en önemli göstergelerden birisi arkadaşlar haftalık bazda yönünün aşağıya olduğunu görüyorum. Burada gördüğünüz RSI göstergesi de sat sinyali vermiş. Buradaki uyumsuzluk hedefine ulaşmış. Bulut noktasına değmiş. Yani dominans uzun vadede haftalık bazdaki sinyallerinde benim yönüm aşağı diyor. Ben düşeceğim diyor yani. Şu anda gördüklerim bu şekilde. Tekrardan söylüyorum. Bitcoin'in yapacağı sert hareketlerden altcoin'ler etkilenir. Ama arkadaşlar geri çekilmeler alım fırsatı olarak değerlendirilecektir. Yani geri çekilmeler gelse bile ben o seviyelerde çok fazla kalınacağını düşünmüyorum. Şu anda genel olarak altcoin'lerde ben kendim arkadaşlar tutmaya devam ediyorum. Herhangi bir satım vesaire falan yapmadım. Dediğim gibi ben uzun vadeli hedeflerim var arkadaşlar. Onların gelmesini beklemekteyim. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.